Zaman zaman hepimizin boğazı ağrıyabilir. Ben de uzun yolculuklarımda, dağlarda uzun süre kaldığım dönemlerde de nadir de olsa olabilir. Tabii ki bunlarla ciddi bir şey varsa, bakteriyle bir şeyse ilaçla başlanabilir ama iyi gelebilecek olan basit tedbirlerden size bahsetmeye çalışıyorum. Bunların içerisinde en güzeli arı ürünleridir. Boğaz ağrısı en iyi gelen, en iyi gelen arı ürünleri bal, polen, propolis, arı sütüdür. Dolayısıyla bunları bolca tüketmek gerekir. İkinci benim favori bir ürünüm ada çayıdır. Bunun buharını veyahut da içer veya gargara yapabilirsiniz. Turşu gibi probiyotik kaynakları çok faydalıdır. Ama en önemlisini söylüyorum, su. Su her türlü rahatsızlığı çözen Yüce Allah'ın en büyük nimetidir. Hele bunu bir yanında limonla birlikte tüketirseniz boğaz ağrınıza büyük oranda geçecektir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.